TELE1 Kültür Bülteni'nden mutlu haftalar sevgili seyirciler. Bugün de günün öne çıkan kültür haberlerini aktaracağız. Türkiye'de ve dünyada kadınların toplumsal yaşamda karşılaştığı zorluklara dikkat çekmek için hazırlanan ve 8 kente gerçekleşecek olan Kadın Oyunları Festivali Ankara'da başladı. 27 Mart'ta Ayvalık'ta sona erecek olan bu anlamlı festival, Türkiye'nin ve Avrupa'nın kadın temalı tek tiyatro festivali olması bakımından da önem taşıyor.
Türkiye'nin ve Avrupa'nın kadın temalı tek tiyatro festivali olan Kadın Oyunları Festivali, 2025 yılının Şubat ve Mart aylarında toplam 8 kentte tiyatro severlerle buluşacak. Ankara, Aydın, Bandırma, Konak, Manisa, Muğla, Çanakkale ve Ayvalık'ta gerçekleşecek festivalin her ayağı 5 gün sürecek. Titiz bir çalışma sonucu 8 oyun belirlenen festival için her kentte farklı bir seçki oluşturuldu. Festival boyunca toplamda 40 gösterim ve kadın sorununa ilişkin söyleşiler yapılacak. Festival gelirinin belirli bir bölümü kız çocuklarının eğitim bursu için bir STK'ya bağışlanacak. Ankara'da başlayan bu anlamlı festival 27 Mart'ta Ayvalık'ta sona erecek.
Toplu ulaşım araçları yoluyla kentsel coğrafyanın ayrıştıran hatlarının çizildiği fikrinden hareket eden Teğet Geçtim sergisi İstanbul Fotoğraf Evi'nde ziyaretçilerini ağırlıyor. Sergide akademisyen ve fotoğrafçı Gülay Doğan'ın 2011 yılından bugüne çekilmiş fotoğraflarıyla hafızalarda yer etmeyecek kadar kısa anların gelip geçiciliği, uçuculuğu sorgulanıyor.
Böyle bir düşündürebilir.
Teğet Geçtim sergisi, toplu ulaşım araçlarını kullanan milyonlarca İstanbul'un gördükleri bir kenti anlatan bir sergi aslında.
İstanbul Fotoğraf Evi, akademisyen ve fotoğrafçı Gülay Doğan'ın İstanbul'u otobüs, tramvay gibi toplu ulaşım araçlarının pencerelerinden fotoğrafladığı Teğet Geçtim sergisine ev sahipliği yapıyor.
Ben bu sergiyle turistik ve tarihi açıdan güzellikleriyle temsillere yansıyan fotoğraflardan ziyade evden işe giden, yorgun şehrin iç çeperlerine doğru yolculuk eden ve günün büyük bir kısmını bu yollarda geçiren insanların gördüklerine odaklandım aslında.
2011 yılından bugüne kadar çekilmiş fotoğraflarla hafızalarda yer etmeyecek aradaki anların gelip geçiciliği, uçuculuğu sorgulanıyor. Duvar yazıları, toplu konutlar, sokaktan geçenler, inşaat ayraçları, baktığımız kent bize kendini nasıl sunuyor? Kent bir açıklık mı yoksa örtü mekana mı dönüşüyor? Bakışımız nereye uzanıyor? Bu sorular serginin odağında yer alıyor.
Bu yolculuk süresince aslında O aynılık içerisinde politik, sosyal olarak birçok katman değişirken bu güzergah içerisinde unutuyoruz ve farkına varmıyoruz. Ben fotoğraflar sayesinde bu farklılıkları bir fragmanlar şeklinde ayırıp tekrar inceleme olanağı sunmak için de sergiledim.
Teğet Geçtim sergisi 15 Şubat tarihine kadar Fotoğraf Evi'nde sanatseverleri ağırlayacak.
Yeraltı şehirleri, peri bacaları, eşsiz vadileri, sıcak hava balonları, gastronomi ve mimarisiyle çok sevilen Nevşehir'i geçen yıl 4,5 milyon yerli ve yabancı turist ziyaret etti. Göz alıcı güzelliğiyle Kapadokya'ya en fazla yabancı turist İspanya, Çin, Güney Kore, İtalya ve ABD'den geldi.
Burası yeraltı şehirleri, peri bacaları, eşsiz vadileri, sıcak hava balonlarıyla dikkat çeken Nevşehir Kapadokya. Kapadokya geçen yılda 1 milyonu aşkın yerli ve yabancı turiste ev sahipliği yaptı.
Yaklaşık 4,5 milyon civarında yerli yabancı turistin, misafirimizin ziyaret ettiğini görüyoruz.
Bölgede sıcak hava balonu, at ve arazi araçları başta olmak üzere çeşitli tur aktiviteleri de konaklama gün sayısının artmasında etkili oluyor. Kapadokya'da en çok konaklayan turistlerin ülke sıralamasının başında da İspanya, Çin, Güney Kore, İtalya ve ABD geliyor.
Mumya bölümünün Türkiye'de ilk ve tek olarak oluşturulup sergilendiği Aksaray Müzesi, Mısır ve Anadolu mumyacılığından izler taşıyor. Yetişkin, çocuk ve kedi mumyalarının yer aldığı müze 1100 yıl öncesine ışık tutuyor.
Milattan önce 9500'den başlayan günümüze kadar gelen bir süreci burada direkt takip edip bu 10.500 yıllık süreci birlikte yaşıyoruz.
Aksaray Müzesi modern müzecilik anlayışıyla 10.400 metrekarelik alanda tasarlanıp 2006'da açıldı. Müzede Aşıklı Höyük'te 1989'daki kazılarda bulunan kafatası ile yetişkin, çocuk ve kedi mumyalarının da aralarında bulunduğu 1300 eser yer alıyor. Mumyalar genellikle 10 ila 12. yüzyıla tarihleniyor.
Mumyacılık sanatı tabi Mısır'dan bilinen bir gelenek ama Anadolu'da da Anadolu mumyacılığı var. Yani bunlar hem Bizans döneminde bulunan mumyalar var hem de İlhanlı döneminde bulunan mumyalar var. Aksaray Müzemizde ise bulunan mumyalar yetişkin ve çocuk mumyaları ve bunlara ait eşyalar sergilenmekte.
Belirli aralıklarla bakımları laboratuvarda yapılan ve iklimlendirme yöntemiyle özenle korunan mumyalardan en dikkat çekeni ise kedi mumyası. Mısır'dan Anadolu'ya uzanan bir geleneği yansıtıyor.
Hayvan mumyaları da var. En önemlisi kedi. Mısır'da da çok önemli. Dünyanın her yerinde de bu koruyuculuk özelliğiyle birlikte bunların figürleri, heykelleri ve mumyaları yapılmış.
Geleneksel ve modern üretim yöntemlerini birleştirerek Türkiye'de ilk kez yerli arp üreten arpist Zeynep Öykü, Galler'de konser verdi. Machynlleth şehrindeki Museum of Modern Art'ta yapılan konserde Gallerli arp sanatçısı Keris Hafana da sahne aldı.
Arpist Zeynep Öykü, Türkiye'de ilk kez yerli arp üreten müzisyen. Arpıyla çaldığı şarkılarla dinleyenlerin ruhuna dokunmakla kalmıyor, aynı zamanda onları kendi iç dünyasında bambaşka diyarlara götürüyor. Yerli arp üretmesinin yanı sıra tarihteki arp müzikleriyle farklı arp enstrümanlarını da bugüne aktaran Zeynep Öykü, Galler'de müzikseverlerle buluştu. Galler'in Machynlleth şehrindeki Museum of Modern Art konser salonunda gerçekleşen etkinlikte Gallerli arp sanatçısı Keris Hafana da sahne aldı. Zeynep Öykü, Bilecik Gölpazarı'nda üretilen enstrüman arp ile Türkiye ve yurt dışında birçok ülkeyi kapsayan konser turnesine hazırlanıyor.
TELE1 Kültür Bülteni'nde günün öne çıkan kültür haberlerini aktardık. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.